Değerli izleyiciler, merhaba. Ben Deniz GCM Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret AYYILDIR. Bugünkü video analiz çalışmamızda sizlere ons altın dinamikleri ile alakalı genel bir değerlendirme gerçekleştireceğim. Son dönemde ons altın fiyatında belirli dalgalanmalar izliyoruz ve bu dalgalanmaların genel gidişattaki hususuna bakalım öncelikle. Piyasalardaki fiyatlama reaksiyonları ve bağlı bulunduğu korelasyonlarda bir değişimler var mı yok mu? Bu altının yeni dönemdeki beklentilerini yorumlayabilmek adına önemlidir. Tabii son dönemde genellikle haber tarafında da tahvil faizlerindeki yukarı yönlü hareketlerin altın tarafındaki yukarı yönlü çıkışları baskıladığından bahsediyoruz. Amerika tarafında teşvik paketine ilişkin süreç, bu teşvik paketi ve teşviklerin enflasyon üzerindeki olası etkileri, Fed'in tahvil alımlarını planlanan tarihten daha erkene çekebilme görüntüsü ve ilerleyen zamanlarda da enflasyon ve istihdam sürecine ilişkin açıklamalar, ek olarak da faiz artırım sürecine daha yakın bir görüntüye ulaşabilme gibi haber konseptlerine ulaştık. Tabii bu konuyla alakalı Fed'in niyetinin çok net olduğunu biliyoruz ama piyasa psikolojisi ve buna ilişkin spekülatif fiyatlama davranışları ister istemez bazen farklı noktalara ulaşabiliyor. Şimdi öncelikle Fed tarafından bakalım. Yani teorik anlamda altın Fed ilişkisine baktığımızda Fed şu anda Aralık'taki ekonomik projeksiyonlarında olduğu gibi uzun bir müddet faiz tarafında bir değişim beklemiyor. Tabii bu süreçte faiz artışı için ön koşullarda ilk etapta enflasyon %2 üzerindeki hareketlere bakılıyordu ama daha sonra özellikle geçtiğimiz sene Jackson Hole ile birlikte Başkan Powell'ın açıklamalarında istihdam piyasasına atıfta bulunmuştu ve şu anda da tam istihdam gibi iyi bir istihdam rakamına ulaşılması durumunda bir faiz görüntüsünde değişim gerçekleşebilir mesajı veriliyor. Yani enflasyon tek başına %2'nin üstüne çıkması yeterli olmayacaktır. Ve bu bilinç altında tabii ki gündem şimdi teşvik paketine odaklanıldı ve son haber akışlarıyla birlikte baz aldığımız husus şu: 1.9 trilyonluk teşvik sürecinde özellikle şartlar daha iyi bir şekilde ilerleniyor Ve muhtemelen de Mart ayının ikinci haftasında bu sürecin geçebileceğine ilişkin haber akışları mevcut. Bu sebeple de yeni dönemde bu teşvik paketine ilişkin gelişmeleri takip ediyor olacağız. Tabii burada dikkat edilmesi gereken husus şu. Bu borsa endeksleri için de geçerli. Altın gibi önemli, gümüş gibi önemli maden metallerle için de geçerli. Şimdi 1.9 trilyon dolarlık bir teşvik süreci söz konusu, yardım paketi söz konusu. Acaba bu yardım çeklerinin hangi bölüme kayacağına da bakmak lazım. İşte bununla alakalı yabancı kaynaklarda 150 ile 200 milyar dolar arasında hisse senedi piyasalarına yönelmesine ilişkin beklentiler de söz konusu. Bu sebeple de yeni dönemde özellikle bu teşviğin nerelerde kullanılacağı da önemli. İkinci ayı da geride bırakıyoruz ve yeni ay ile birlikte artık Mart ayı ile birlikte, yani Fed'in işte yeni ekonomik projeksiyonlarının sonucuna ulaşacağımız bir ayda ve yılın kalan dönemine ilişkin altın tarafında yukarı yönlü bir reaksiyon izleyecek miyiz? Yoksa altın popülerliğini kaybetti mi? Altın gümüş rasyosundaki aşağı yönlü eğilimle ve sanayi tarafındaki iyileşmeyle birlikte bu sene gümüşün daha popüler olabileceği beklentisini gündemimizde yer almayı sürdürürken altın geçen seneki performansını aratacak mı? Bu sebeple de yeni dönemdeki altın dinamiklerine bakıyor olacağız. Genel bir değerlendirme bu şekilde. Tabii bir de koronavirüs süreciyle alakalı aşı görüntüleri de var. Aşılanma süreçleri devam ediyor. Burada ek olarak Johnson & Johnson'ın da eğer onaylanması durumunda onun da bu süreçte destek vereceğine ilişkin haber açıklamaları da söz konusu. Aşılanma ve aşının da mevcut süreci daha iyimser noktaya götürdüğü de aşikar. Tabii ki burada yan etkileri ve olası işte mutasyonlu virüsün burada bazı yan etkileri ve işin mevcut süreçte başarılı olamama görüntüleri bazı dönemlerde izleyebiliyoruz ama genel anlamda aşılanma süreçleri ülkeden ülkeye değişiyor ve bu senede özellikle bu senenin sonuna doğru da çok daha iyi noktalarda olabilme ihtimalleri piyasalarca konuşulmaktadır. Yani biraz daha bu yılı geçiş dönemi olarak 2021 yılını da 2022 yılında düzeltiyorum çıkış dönemi olarak dikkate alabileceğimiz bir dönemde. Peki bu dönemde altın gerçekten önemli bir performans elde edebilir mi? Şu anda ekranda görmüş olduğunuz grafikte GCM MetaTrader 4 içerisinde görebildiğimiz ABD 10 yıllık tahvilin fiyatı ve bu fiyatla birlikte yine korelasyon indikatörünü de ekleyerek MetaTrader'a entegre ederek Ham petrol, S&P 500, DAX 30, gümüş, dolar endeksi, ons altının bu varlıkla olan ilişkisi. Genellikle tahvil faiz oranı yukarı çıkarken fiyatı aşağı düşer. Yani fiyat düşerken faiz oranı yükselir ve burada da altının baskılanması beklenir. Şubat ayına baktığımız zaman da dikkat edildiyse tahvil fiyatı aşağı yönlü düşüyor. Çünkü ABD 10 yıllık tahvilin faiz oranı önemli yükselişler gerçekleştirdi. Ons altında baktığımız zaman da buna benzer bir görüntü izliyor. Keza dolarda da, dolar endeksinde de bir aşağı yönlü eğilim var. Bu sebeple de altın ister istemez buna baskılanıyor. Gümüş dediğimiz gibi altına nazaran daha popüler ve bu sebeple de gümüş düşüşleri biraz daha dirençli duruyor. Yani çok fazla düşüş eğilimi oluşturamıyor. Keza zaten baktığımızda gümüş özellikle Reddit'le birlikte oluşan yukarı yönlü eğilimi de kademeli bir şekilde devam ettirme arzusu içerisinde. Borsa tabanında Şubat ayında baktığımız zaman da bir düşüşle başladık ama yukarı yönlü eğilimler devam ediyor. Sonra bir yataya bağlama oluştu. Ham petrol yukarı yönlü eğilimini sürdürüyor. Yani piyasaları anlayabilmek adına şu anda tahvil fiyatı, tahvil faiz oranı, dolar temasındaki görüntü ister istemez bu görüntüyü destekliyor. Ama lütfen korelasyonlar kesinmiş gibi düşünmeyelim. Bazı dönemlerde ters çalıştığı da olabiliyor. Ocak ayında da gördük. Daha önceki dönemlerde de gördük. Bu sebeple de bu tür bir korelasyon tablosu sizin anlık reaksiyonu görebilmeniz açısından da önemli olacaktır. Şimdi burada tabii ki ABD 10 yıllık tahvil faiz oranı görüntüsüne odaklanacağımız için, yani en azından fiyatlama reaksiyonunda GCM MetaTrader 4 platformu içerisinde tahvilin fiyatına da bakabilirsiniz. Ama farklı platformlardan tahvil faiz oranına da bakabilirsiniz. Şu anda baktığımız zaman ABD 10 yıllık tahvil faiz oranının aylık grafiği ve aylık grafiğinde negatif trend devam ediyor. Çok önemli bir şekilde hani sıfırın altına düşer mi konuştuğumuz zamanlardan itibaren oluşturulan dip bölgesiyle çok önemli bir toparlanma ama bir trend negatifliğini unutmamak lazım. Nereye kadar yükselebilir? Eğer 1.43'lerin üzerinde kalıcı bir reaksiyon oluşturursa 1.70-1.80'e doğru yeni bir hareket alanı oluşabilir. Yani altın buradan baskılanabilir. Yani yukarı yönlü hareketler sınırlı kalabilir. Ama şunu unutmamak lazım. Totale baktığımızda, yani genel trend eğilimine baktığımızda aşağı yönlü bir eğilim ve kaba taslak yine bu bölgelere baktığımızda, yani 1.70'e yaklaştığımız zaman biraz daha dikkat edilmesi gereken bir süreçten geçebileceğimizi söyleyebiliriz. En azından ABD 10 yıllık tahvil faiz oranı için. Şimdi bu bilgiler ışığında altın dinamiklerine geçersek, öncelikle biraz daha yakın dönemden bakalım. Yakın dönemden uzak dönem, yani bu sefer pastanın diliminden pastanın tamamına geçelim. Bu şekilde daha kısadan uzuna geçtiğimiz zaman bakış açımız birazcık daha farklılaşacaktır. Şimdi kısa vadeli olarak baktığımızda ons altının son hareketleriyle birlikte Pozitif tarafta kalabilme ihtimali biraz daha sınırlanıyor. Yani gerçekten ons altında yukarı yönlü bir isteğin şu an için desteklenmediğini söyleyebiliriz. Ha tabii ki bu çok ciddi bir düşüş oluşturacak algısı oluşturmamalı. Çünkü baktığımız zaman alt tarafta işte 1760'ların dip kabul edildi. Üst tarafta 1965'lerin zirve kabul edildi ve ara bölgede de 1875'leri işte ve 1830'ları buralarında kontrol bölgesi olarak dikkate alınan bir bölge. Yani pastanın bütününe baktığımızda aslında bir sıkışma eğilimi söz konusu. Bu sebeple de kısa vadeli olarak olası dalgalanmalarda işte bu kısır döngü içerisindeki bölümlerde nerelere gidebilir? Bu soruların cevaplarını arıyoruz. Özellikle grafik alanını da baktığımızda hem ortalamalar hem de kanal çizgilerini 1828-1850 bölgesinden geçiyor. Hani bu bölge aşılmadığı müddetçe sağlıklı bir yükselişten bahsetmek kolay olmayacaktır. Eğer tahvil faiz oranı baz aldığımız gibi 1.70'e doğru bir hareket alanı oluşturursa o zaman ons altında tekrardan 1760 kırılır mı? Kırılmaz mı? Bunu takip edeceğiz. Eğer 1760'ın altında günlük kapanış yaparsa o zaman 1685'lere doğru bir reaksiyon izlenebilir. Tabii bu kısa vadeli bir bakış açısıydı. 1828-1850 bölgesi üzerinde kalıcı bir reaksiyon izlenirse o zaman zaten 1965'lere yeşil ışık yanacaktır. Yani bu sebeple de kısa vadeli biraz daha negatif tarafta hareket alanı gündemimizde yer alıyor. Ama bu çok sert bir düşüş olacak, orta uzun vadeli görüntüyü bozacak algısına oluşturmamalıdır. Hala özellikle orta uzun vadeli algıda pozitif olduğumuzu unutmamakta fayda var. Hemen buradan uzun vadeli grafiğimize geldiğimizde 1763'ün Fibonacci %50'lik bölge olduğunu, yani 1350'lerden başlayan ve 2075'lere olan çıkışın düzeltmesi, bakın hala teorik anlamda gidebilecek bölgelerden birisinde, yani maksimum 1689'lara doğru bir teorik anlamda hareket alanı var ama %50'de bir dip yapmaya çalışıyor. Daha önce yapmıştı, yükseldi, şimdi tekrar buraya geldi. Tekrardan burayı dip kabul etmeye çalışıyor. Eğer gerçekten bir dip çabasıysa, piyasa gelişmeleri bunu destekleyen bir süreç oluşturabilirse o zaman biz bu dibi görür ve yukarı yönlü reaksiyonları hızlandırabiliriz. İşte o zaman 1828-1850 bölgesi üzerinde günlük kapanış yaparak yükseliş hareketi oluşturabilir. Ama eğer 1760'ların 63'lerin altında kalıcı bir reaksiyon izlersek o zaman bir tık daha altına geri çekilebilme ihtimali var ama 1689 bölgesi üzerindeki pozitif algı devam ediyor. Göstergeler biraz aşağı taraf gösteriyor ama henüz dediğimiz gibi 1760'ın 63'ün altında bir reaksiyon oluşturmuyor.
Uzun vadeli olarak bir diğer grafiği de şu şekilde paylaşabilirim. Eylül-Eylül bölümünde oluşan hareketlere baktığımızda genellikle önce bir düşüş, daha sonra yatay ve akabinde yükseliş eğilimi oluşturuyor. En azından baktığımız zaman bunu görebiliyoruz geçtiğimiz yıllarda. Özellikle bir yataya bağlayıp yükselme eğilimi de oluşuyor. Eylül'den itibaren hareket alanına baktığımızda bir düşüş ve akabinde bir yataya bağlama var. Yani bundan sonraki süreçte istatistiki anlamda bir yukarı yönlü hareket uzun vadeli konjonktürde şaşırtıcı olmaz. Ama gerçekten 1760 dip mi değil mi, piyasa algısı bu açıdan önemli olacaktır. Biraz daha haftalık grafiğe baktığımızda bakın burada 1829 önemli bir direnç noktası, 1762 önemli bir destek noktası. Yani sıkışma eğilimini burada görebiliyoruz. İşte bu sebeple de biraz ons altın işlemcilerin dikkatli olması, kısa vadeli olarak algı negatif tarafta devam edecek mi yoksa sona mı erecek? Bu sorunun cevabını arayacağız ve bu sebeple de 1828-1850 bölgesi üst tarafta, 1760-63 buralar alt tarafta dikkat edilmesi gereken seviyeler olarak karşımıza çıkıyor. Yani uzun vadeli, orta vadeli konjonktürde hala yukarı yönlü eğilim beklentisi varken ve bir dip oluşturma çabası gündemimizdeyken tabii ki ister istemez uzun vadeli konjonktürde yukarı yönlü beklentiler düşünülebilir. Ama kısa vadeli olarak henüz bu düşünce teyit kazanamadığını belirtmekte fayda görüyorum. Şimdi ons altınla alakalı bu bilgileri verdikten sonra çok kısa birkaç bilgi daha paylaşmak istiyorum ve akabinde videoyu da tamamlamak istiyorum. Öncelikle altın gümüş rasyosundan bahsetmek istiyorum. Altın gümüş rasyosu çok basit bir şekilde pay payda mantığı, altın bölü gümüş. Altın ve gümüş yani rasyo aşağı yönlü eğilimini devam ettiriyor. Yani bu ne demek? Gümüşün altına göre biraz daha popüler olduğu bir dönemden geçiyoruz demektir. Sanayinin daha da istekli bir görüntüye gelebileceği ve endüstriyel anlamda gümüşün daha fazla kullanılabileceği düşünüldüğünde gümüşün altına nazaran daha iyi bir performans sergileyebileceğini, bu yıl gündemimize yer alabileceğini söyleyebiliriz. Teknik anlamda da altın gümüş rasyosunda aşağı yönlü bir eğilim ihtimali söz konusuyken bu da ister istemez altının biraz sakin, gümüşün bu arada daha popüler olabilmesine imkan tanıyabilir. Bu sebeple de gümüş analizlerimize de ayrıca bakabilirsiniz. Yani altın evet bu zamanlarda yatay bantta ya da belli sıkışık eğilimlerinde oluşturuyor ama gümüşün performansı dikkatle çekebiliyor. Gümüşe de buradan odaklanabilirsiniz. Analizlerimiz zaten mevcut. Burada dediğimiz gibi altın gümüş rasyosunda aşağı yönlü bir eğilim var. Nereye kadar devam edebilir? Burada zaten destek dirençler mevcut. Buradan da bu bölümü görebilirsiniz. Şimdi bir diğer hususta ETF'lerde yani talepte nasıl bir görüntü var? Borsa yatırım fonlarında hareket nasıl?
Bunlara nasıl bakabiliriz? İşte çeşitli internet adreslerinden ETF'lere bakabiliriz. ABD ETF'leri, Almanya ETF'leri gibi burada bir sürü dünya ETF'leri alakalı altın dinamiklerini ilgilendirebilecek hususları görebiliriz dünya geneline ilişkin. Şimdi Amerika kaynaklı Amerika'daki ETF'lere baktığımızda hacimsel anlamda iShares Gold ve SPDR Gold Shares şeklinde iki tane hacimsel anlamda en büyüklerine bakalım. Acaba nasıl bir talep söz konusu diye, var mı yok mu diye. Bakın son dönemde iki tanesinde, yani en hacimli olan ETF'ler son dönemde önemli bir düşüş söz konusu. Ama bu düşüşler belli bölgelerde, yani bu şu anda içinde bulunmuş olduğu bu hareketli ortalamalar 50 ve 100 aylık, düzeltiyorum, haftalık üstel hareketli ortalama ETF grafiğinde, haftalık grafikler çünkü şu anda 50 hareketli ortalamanın hemen dibinde. Yani burası bir dip mi değil mi? Hani son, evet, ETF'lerde önemli bir düşüş var ama yükseliş eğilimi içerisinde bir düşüş, yani bir düzeltme hareketi. Bu düzeltme hareketi sona erdi mi? Bu soruya cevap arayacağız. Şu anda baz aldığımız ETF'lerdeki güncel seviyeler aslında çok kritik bir bölgede olduğunu söyleyebiliriz. Yani altının dip yaptığı ya da yapma çabası içerisinde olduğu bir ortamda ETF taraflarında da böyle bir dip yapabilme ihtimali yeni dönemde ons altını yukarı yönlü hareketlerin canlanmasına imkan tanıyabilir. Ya da tam tersi ETF'lerdeki bu hareket bir dip değil, yeniden bir düşüş için hazırlıksa, yani daha sert bir düşüş izlersek ETF taraflarında, o zaman altın dinamiklerinde aşağı yönlü eğilim hızlanabilir. Bu sebeple de ETF'lerin takibi de bu açıdan önemlidir. Borsa yatırım fonlarının buradaki görüntüleri önemli olacaktır diyebiliriz. Genel çerçevede toparlayacak olursak kısa vadeli görüntüde biraz daha dalgalanma ve özellikle pozitif tarafta bir reaksiyon veremediğini görebiliyoruz. Bu sebeple de kısa vadeli biraz algı negatif ama orta uzun vadeli konjonktürde bir dip yapma çabası olması sebebiyle kısa vadeli algı değişebilir mi? Bunu takip edeceğiz. ABD 10 yıllık tahvil faiz oranı, dolar endeksi gibi, ETF gibi tarafta bunların süreçlerini incelemekte fayda var. Mart ayı gerçekten önemli bir ay olacak. Avrupa Merkez Bankası, ABD Merkez Bankası, özellikle ABD Merkez Bankası ekonomik projeksiyonlarda Aralık toplantısından bu yana değişim gerçekleşti mi? Bunları takip edeceğiz. Teşvik paketine ilişkin süreç, teşvik paketinin onaylanması sonrasında getiri arayışındaki paranın ne tarafa kayabileceği, bunlarla alakalı bütün genel haber akışlarını takip edeceğiz. Zaten bu konuyla alakalı yeni haberler geldikçe de sizlere video ya da raporlama şeklinde analiz çalışmalarımızı sürdürüyor olacağız. Ons altınla alakalı genel çerçevede sizlere aktarabileceğimiz bunlardan ibaret. Başarılı işlemler diliyoruz.